Yediler. Canları çok azdı çünkü. Sana geldi sağdaki. Diğeri arkada, diğeri arkada. Onu alırsan öldürürsün.
Öldü bir tanesi, bir tanesi öldü.
Tamam, kaç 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 kaç. O da gelecek, o da gelecek, o da gelecek, o da gelecek. Sen çok iyisin, sen çok iyisin. Canı çok az.
Öldü.
Sen çok iyisin lan!
<laughs>
Amına koyayım.
Öldü bir tanesi. Ha, öldü ikisi de.
O da öldü.
Kanka 8'e binilmiyor. Kanka 8'e binilmiyor. Adamlar bana saldı saldı saldı.
Mal orada, mal orada.
Öldü bir tanesi, bir tanesi öldü.
Bas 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 sağla bas.
Eğri dikkat.
Bir tanesinin canı bir. Öldü.
Woodlam crack mi? Woodlam crack mi senin attığın Chicago?
Öldü. Öldü. Bindi arabaya, arabaya bindi.
Ölmedik. Tamam bekle.
Öldü bir tanesi, bir tanesi yine öldü. Bir tanesi yine öldü. Gel bas bas.
Silahım yok, silahım yok.
Ya salaksın ama. Sen de salaksın ama.
Ya mal wind.
Salaksın ama sen de.
Düştüm düştüm mü düştüm mü?
Kar kar.
Aptal amına. Aa, bir tanesi daha var.
Kanka bug'a girdim, bug'a girdim.
Bir tanesinin daha canı bir. Tamam, canı bir öldürdüm. Öldürdüm.
O da düştü, o da düştü.
Aptalı öldürdüm. Oo,
Vur şunu vur.
bir tanesi öldü.
Bir tane.
Siz de oğlum, siz de oğlum, siz de oğlum. Üstümü soyamadı benim gerizekalı.
Love ikisi de.
İkisi de low, ikisi de low, ikisi de low.
Çok lowlar, çok lowlar, çok lowlar.
Bir tanesi öldü, bir tanesi öldü.
Zırhta, zırh öldü. Zırh basıyor.
Kişi. Yolda iki kişi.
Lan.
Şu iki malı vur. Şu iki malı vur bak. Yolda iki kişi. Vur onları.
Kanka Zero
Tekten çektim.
Helal, çok iyisin.
Spin geliyor. Zero.
Tamam gel.
Düştü.
Mal orospu çocukları, mal orospu çocukları.
La anasını s**. Bu niye yemiyor?
Geliyorum, bekle.
Bak düştü kanka salaklar ya. Allah'ım.
Ha, buraya iyi binlersek var ya fena olur. Bir tanesi öldü.
Üstümüzde eğri dene.
Ha, indirecek o, indirecek, indirecek.
İndirdi.
Öldü öldü, bir tanesi öldü, bir tanesi öldü.
Çok güzel, sakin. Kanka hadi. Size güveniyorum size.
Şunu öldürdüm. Canı çok az bir tanesinin.
Lan bu arkada bir tanesi öldü. İki kişi.
Bıraktı bıraktı. Bırak bırak.
Arkamız.
Arkamız.
La, Glogo.
Vurduk onu, vurduk onu.
Helal helal helal.
Helal lan, helal lan, helal lan.
Bas şunu, bas şunu, bas şunu.
Bir kişi.